Beklemiştim bizi öldürmeni, tetiği çektin kendini vurdun, beni öldürmedin. Zaten biz bir şey olsaydı beni bilirdin kendime döndürmeyi. Çaldı telefonlar, sordular seni ve ben kendime anlatamadım daha seni. Ve tek bildiğim olsaydım benle üstesinden gelirdik her şeyin. Daha net görüyorum artık seni bahane ürettin çare ararken lanet edecek durumdayım hala diyorsun bana yine bir ihanet. Dönme istemiyorum daha seni görmek desem de bakma hoşça kal derken bile canım acıyor içimden gelen benimle devam et oysa ya ya devam et oysa ya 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 devam et oysa ya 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 devam et oysa. Mavi kelebekler ya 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 kaçan sendin oysa ya ya kaçan sendin oysa ya ya kaçan sendin oysa ya, ya. Mavi kelebekler uçar uçar ve izi kalır geride. Mor mor gözlerimden düşer yaşlar, korkular sarar bütün gece yerine. Bütün gece yerine, bütün gece yerine kaybettim çoktan hislerimi. Bekledim bekledim ben beni. Savaşım sürüyordu ah, dönüyordu ya, ölüyordu bu ateş avuçlarımda kal. Artık her şeyi sayamam, geri zaman akmıyor. Batır şu hançeri artık bak, aksın kanlar yerlere, yerlere. Ah, ki daha çok bütün her şeye vurulmuştum çoktan, beynimin tam yere ateş ediyordu bu silahlar. Beni vursun istedim, karmaşık bu hislerim. D M'de bir sürü sürtükler ve seni düşlerim. Silahlar beni vursun istedim, karmaşık bu hislerim. D M'de bir sürü sürtük ve seni düşlerim. Anlamsız kavgalar ve mevzularla bittik sevgilim. Sanırım buydu istediğim. İstediğim.